Felsefe hakkında bilgi edinmek istediğiniz zaman normalde elinize bir felsefe tarihi kitabı alırsınız ve Sokrates, Platon, Aristo, Descartes gibi birçok filozofun eserlerine, düşüncelerine göz atarsınız. Ve belki de aklınızda şu sorular canlanabilir. Felsefe yalnızca erkeklerin işi mi? Neden hiç kadın filozof yok? Bu soruların cevabı aslında tek bir cümlede gizli. Kadın filozofların tarihi, yaptıkları çalışmaların ve vardıkları sonuçların tarihi değil, aynı zamanda vardıkları bu sonuçların tanınması yönünde verdikleri savaşın da tarihidir. İşte tam da bu noktada bu savaşın ilk kahramanlarından birini anlatacağım sizlere. Aydınlığın söndürülen ışığı. Hypatia. Hypatia'nın babası Theon, İskenderiye Üniversitesi'nde matematik hocasıydı. Daha sonra üniversitenin başına geçti. Hypatia, İskenderiye'deki zengin bilim ortamından yararlandı. Daha genç yaşlarında soru sormayı, araştırmayı ve kuşku duymayı öğrendi. Theon, kızını kusursuz bir insan olarak yetiştirmek istiyordu. Kızının eğitimini üstlendi. Hem öğretmeni hem de oyun arkadaşı oldu. El sanatları, şiir, felsefe, din, astronomi, astroloji, matematik konularında eksiksiz bilgilenmesi için elinden ne geliyorsa yaptı. Çok iyi bir öğretmendi. O çağda ve dünyanın o yöresinde bilinen bütün dinleri kızına öğretti. Ama ona öğrettiği şeylerden belki de en önemlisi hitabetti. Çünkü hitabet Yunanlarda hem bir bilim hem de bir sanattı. Hypatia güzel sözcükleri seçmeyi, doğru mantığı kullanmayı, düşünceleri nasıl dile getirirse etkili olacağını, ne zaman fısıldayıp ne zaman sesini yükseltmesi gerektiğini öğrendi. Hypatia, milattan sonra 370-415 yılları arasında yaşamış olmasına karşın, yaşamı bugün okullarımızda ders olarak okutulacak güncellikte. Hypatia İskenderiye'de doğup İskenderiye'de öldüğünden, onun başına gelenlerin nedenlerini anlayabilmek için o yılların İskenderiye'sini bilmemizde yarar var.
İskenderiye, Makedonya Kralı ve Aristo'nun öğrencisi Büyük İskender tarafından M.Ö. 332 yılında Mısır'da kurulmuş bir kenttir. İskender'in ölümünden sonra İskender'in en güvendiği general olan Ptolemaios ve ailesi tarafından yönetildi. Çok büyük bir üniversite ve kitaplık kuruldu. Çağın en önemli kültür merkezlerinden biri haline geldi. Bu kentte salt Yunanlılar ve Mısırlar değil, Yahudiler de yaşıyordu. Hatta o çağların en önemli Yahudi kentiydi. Ancak bu kadar kozmopolit bir kent olmasının getirdiği olumsuzluklar da vardı. O dönemler Hristiyanlığın yayılma dönemleriydi ve İskenderiye'de paganlar, Yahudiler ve dinlerini yaymaya çalışan Hristiyanlar da vardı. Her kesim kendi dininin en doğru olduğunu savunuyor, bu da iç karışıklıklara yol açıyordu. İşte Hypatia'nın gökyüzünü seyrettiği İskenderiye'nin yeryüzü, gökyüzü kadar berrak değildi. Hypatia babasından aldığı eğitimi tamamladığında dünyayı dolaşmaya çıktı. Roma'ya ve Atina'ya gitti. Atinalı filozof Plutark'tan dersler aldı. Bu yolculuğu sırasında matematikçi olarak ünlendi. İskenderiye'ye geri döndüğünde İskenderiye Kütüphanesi'ndeki Platon Okulu'nda matematik ve felsefe okutması istendi. Seve seve kabul etti. Bugünler için yetiştirilmemiş miydi? Hypatia çok sevilen iyi bir öğretmendi. Avrupa'dan, Asya'dan ve Afrika'dan öğrenciler Hypatia'nın öğrencisi olmak için akın akın İskenderiye'ye geldiler. Hypatia çok güzel bir kadındı. Güzelliği, bilgisi ve aklı dillere destandı. Prensler, filozoflar Hypatia'ya evlenme önerisinde bulunmalarına rağmen hiçbirini kabul etmedi. Babasından öğrendiği hitabet sanatını kullanarak onlara basitçe "Ben gerçekle evliyim" diyordu. Hypatia öylesine ünlüydü ki İskenderiyeli filozof ya da İskenderiyeli esin perisi adresli mektuplar doğrudan kendisine verilirdi. Hypatia, Neoplatonizm denilen bir düşünce okulundan sayardı kendini. Bu okulun bilimsel düşünme yöntemi o dönemdeki Hristiyanların düşünceleriyle çelişiyordu. Milattan sonra 412 yılında İskenderiye'nin Patrikhanesi'nin başına Cyril adında bir adam atandı. Cyril'in öykümüzde önemli bir yeri var. O yüzden biraz Cyril'den söz edelim. Cyril, çöllerde oruç tutup dua eden sofu bir Hristiyandı. İyi bir konuşmacıydı ve insanları kullanmasını, etkilemesini iyi biliyordu.
Parabolani denilen bir keşiş ordusu emrindeydi. Parabolaniler başlangıçta bugünün Kızılay'ı görevini görüyor olsalar da amaçlarından sapıp kendi düşüncesinde olmayan insanlara saldırmaya başladılar. Cyril, paganlara hedef aldı ve bu girişim çok sayıda suçsuz insanın ölümüyle sonuçlandı. Daha sonra İskenderiye'nin kuruluşundan bu yana özel yasalarla korunan ve barış içinde yaşayan Yahudilere yüklendi. Tapınaklarını yerle bir edip onları kentten sürdü. Roma'nın atadığı İskenderiye valisi Orestes, çağına göre aydın sayılacak bir insandı. Hypatia'nın da yakın arkadaşıydı. Cyril'in yaptıklarını hükümete şikayet ettiyse de bir sonuç elde edemedi. Bir gün Orestes arabasıyla yoldan geçerken 500 kadar saldırgan Orestes'e saldırıp öldürmek istedi. Orestes, Hristiyan olduğunu ısrarla söylese de taş yağmuruna tutulmasında etkili olamadı. Yaralanan Orestes ölümden son anda halk tarafından kurtarıldı. Cyril yalnız dinsel gücü değil, siyasi gücü de eline geçirmek istiyordu. Bu nedenle Orestes ve yandaşları yok edilmeliydi. En azından Orestes zayıflatılmalıydı. Hypatia, Orestes'in yakın arkadaşlarının en önemlisi ve en başta gelenlerindendi. Hem saygındı, hem bilgiliydi, hem de iyi konuşurdu. Hypatia ortadan kaldırılmalıydı. Hypatia'nın popülaritesini ve etkisini tehdit olarak gören Cyril, onu tüm zamanını büyüye, gök cisimlerine ve müzik aletlerine adayan bir büyücü olmakla suçladı. Cyril bir yandan Hypatia'nın sonunu hazırlarken bir yandan da insanları onun değersiz olduğuna inandırması gerekiyordu. Bunu yaparken de İncil'den yaptığı alıntılardan ilham alıyordu.
Kadın sessizliği ve uysallığı öğrenmelidir. Kadının ne ders vermesine ne de erkeğin üzerinde yetki sahibi olmasına izin vermeyeceğim. Suskun olacak, sessiz kalacaktır. Çünkü önce Adem, sonra Havva yaratılmıştır.
Cyril bu sözleriyle halkı kışkırttı ve halk arasında Hypatia dinsiz ve şeytan olarak nitelendirilmeye başlandı. Onlar Hypatia'yı öyle anadursun. Hypatia o sırada gecenin karanlığında odasında elinde iki meşale ve bir halat ile yanındakilere dünyanın güneş etrafındaki hareketinin o dönemin düşüncelerinin aksine daire şeklinde değil elips şeklinde olduğunu anlatmaya çalışıyordu. Ve tarihe bunu ilk keşfeden kişi olarak adını yazdıracaktı.
Sonraki birkaç gün İskenderiye'de bir gariplik vardı. Kentin sokakları kara tenli, hırpani kıyafetli adamlarla dolmaya başlamıştı. Bunlar çölde yaşayan Parabolanilerdi. Parabolaniler 4. yüzyılın sonlarında ortaya çıkmış en radikal Hristiyan tarikatıydı. Onlara göre Hristiyanlar, İsa'nın havarileriyle birlikte yaşadığı ilk dönemdeki gibi mal mülk ortaklığını temel almalıydılar. Onlara göre mal mülk edinmek haramdı. Bu nedenle de onlar sadece yoksullara yardım ediyor, kölelere kol kanat geriyor, zenginlerden pek haz etmiyorlardı. Onlara göre Yunan tüccarlar ve manifaktür sahipleri yoksulları iliğine kadar sömürüyorlardı. Ayrıca onlara göre kent halkı ile iç içe yaşamayan ama tefecilik yaparak yoksulların felaketi haline gelen Yahudiler de hedef alınmalıydı. Parabolaniler farklı dini inanca sahip İskenderiyelileri sadece baskıyla sindirmiyor, kimi zaman da linç de ediyorlardı. Linç artık onların siyasi eylemlerinin simgesi haline gelmişti. Parabolaniler şehre indiğinde halkın çoğu tezgahını hemen kapatır, yaşlılar ve kadınlarsa evlerine kapanırdı. Çünkü onların ortalıkta dolaşması kıyametin gelmekte olduğunun işaretiydi. Ama yoksul Hristiyanlar tarafından hem seviliyor hem de varlıklarıyla takdir ediliyorlardı. Çölde yaşıyor ama imparatorluk topraklarındaki Yahudileri ve pagan dinine mensup Yunanları söküp atarak kentleri Hristiyanlaştırıyorlardı. Sayıları 500 kadar olan kahverengi hırkalarıyla ünlü keşişler, İskenderiye Piskoposu Cyril ve Vaiz Petrus'un çağrısı üzerine kente inmişler, ellerindeki sopa ve öküz sinirlerinden yapılmış kırbaçlarla Hristiyan olmayan kişilere saldırıyorlardı. Bu da şehrin genelinde büyük bir huzursuzluk yaratıyordu. Şehir halkının bir sürede olsa bu huzursuzluk ortamından onları kurtaracak, tabiri caizse kafalarını dağıtacak bir şeye ihtiyacı vardı. Çünkü halk içindeki bu huzursuzluk büyüyüp devlet otoritesini hedef alabilirdi. Nitekim birçok siyasi ve dini çevre halkı kışkırtmak için fırsat kolluyordu. İşte bu durumun önüne geçmek isteyen kentin valisi Orestes, halkı bir an olsun eğlendirebilme ümidiyle at yarışları düzenletti. Ama o dönemdeki her şeyde var olan dinler arasındaki çatışma at yarışlarına da yansımıştı. Düzenlenen at yarışını Yahudilerin favorisi Mavi Bereli at kazanmıştı. Fakat işin kötüsü Hristiyanların desteklediği Yeşil Bereli at da son anda bariyerin öte yanına fırlamış, binicisiyle birlikte şarampolden aşağı yuvarlanmıştı. Yardıma koşan görevliler Hristiyan jokeyin cesedini ellerinin üstünde yukarı kaldırdıklarında, ki bu onun öldüğü anlamına geliyordu, tribünler de birden karışmıştı.
Bir anda Hristiyanlar öfkeyle Yahudilerin ve pagan kültürünü yaşatmaya devam eden Yunanların tarafına doğru saldırı başlatmışlardı. Ama bu olay sırasında Hristiyanların önemli bir vaizi de hayatını kaybetmişti. Bu nedenle de kentte hava kurşun gibi ağırdı. Her an her şey patlak verebilirdi. Aradan biraz zaman geçtikten sonra herkes birkaç gün önceki olaylarda hayatını kaybeden yakınlarını ayinlerle defnetmiş, yaralılarını hastanelere taşımış, yakılan ev ve işyerlerini onarmakla meşguldü. O gün sokaklar ıpıssızdı. Ağaçların ardından silüeti gözüken tapınağın mermerleri ve Yunan heykelleri güneşte parlıyordu. Liman sakindi. Öyle ki açıkta bekleyen yelkenler seçilebiliyordu. Ama öğleden sonra sanki bir işaret verilmişçesine kent meydanı hareketlenmişti. Bu arada Hypatia da evinden çıkmış, önce Yunan Üniversitesi'ne uğramış ve oradan da Vali Orestes'in makamına çıkmıştı. Hypatia, Orestes'ten destek istemeyecekti ama onunla durumun vehametini de konuşmalıydı. Henüz hükümet konağının merdivenlerini inmişti ki ana caddenin karşısında bekleyen alışılmadık bir kalabalığı fark etmişti. Yolda bekleyen tahterevanına bindiği anda etrafı onlarca parabolani tarafından sarıldı. Hypatia anlamıştı ama artık çok geçti. Yardımcılarına herhangi bir şey yapmamalarını söyleyerek onları saldırıdan korumak istedi. Parabolaniler tahterevandan indirdikleri Hypatia'yı aralarına alarak kimi zaman onu yerlerde sürükleyerek 300 metre ilerideki büyük Hristiyan kilisesine götürdüler. Kiliseye adımını atar atmaz da onu sopa ve kırbaçlarla dövmeye başladılar. Sopa ve kırbaçlarla yetinmeyen güruh onu taş yağmuruna tuttu. Dakikalarca süren taş yağmurundan sonra hala ölmediğini görünce istiridye kabuklarıyla ve ellerine geçirdikleri seramik parçalarıyla etini lime lime ettiler. Parçalanan bedenini kentin sokaklarında dolaştırıp ateşe verdiler. Linç haberi bir ateş topu gibi bütün kente yayılmıştı. Hristiyanlar şaşkın, Yahudiler donup kalmış, paganlarsa dehşet içindeydi. Hypatia'yı kurtarmak için yola çıkan askerler sadece onun yanık bedeniyle karşılaştılar. Kaleme aldığı Öklit ve Apollonius'un Konikleri Üzerine isimli kitabını, aritmetik üzerine bilgilerini ve yorumlarını içeren tam 13 ciltlik eserini, matematik ve geometri üzerine bütün bu eserlerinin yanında Astronomi Kanunları adlı bir astronomi kitabını günümüzde göremiyoruz. Çünkü onu katledenler sadece hayatını değil, çalışmalarını da yeryüzünden silmek istemişlerdi.
Bir kadın dünyayı aydınlatmak için ışık oldu ama söndürmek için ellerinden geleni yaptılar. Bir kadın dünyayı daha güzel bir yer yapmak için canını ortaya koydu ama canını almak için her şeyi yaptılar. Bir kadın insan aklının aynı zamanda onun kanatları olduğunu söyledi ama o kanatları kırmak için seferber oldular. Bir kadın tek başına karanlığa karşı durdu ama o karanlık bir kadının varlığına tahammül edemedi. Tarih onları en karanlık sayfalara gömdü ama o kadın bugün her sayfada insanların karşısında ve insanlara ışık olmaya devam ediyor. Onun adı Hypatia. Bilimin ve aklın ışığı.